İlk öncelikle ev butonuna tıklıyoruz. Ev butonuna tıkladıktan sonra alt kısımdan ayarlar butonuna tıklıyoruz. Ayarlar butonundan sonra hesap butonuna tıklıyoruz. Hesaplar butonuna. Hesaplar butonundan sonra hesap ekle diyoruz. Hesap ekle dedikten sonra e-posta adresi. Bu kısımda e-posta adresimizi girmemiz gerekiyor. Örnek@takabilişim.com olması gerekiyor. Şimdi onu düzeltip giriyoruz. Farklı bir isim girmiyoruz. Görünen ad kısmına şirketimizin ismini girebiliriz. Bu kısımda ana bilgisayar adı IMAP, işte alt tarafta giden sunucu, gelen sunucu, buralara dokunmuyoruz. Outlook'ta bunlar otomatik olarak geliyor. Görünen ad kısmına biz Taka Bilişim Web Tasarım Firması yazdık. Alt taraftan IMAP parolası kısmına geliyoruz. IMAP parolası kısmına şifremizi giriyoruz. Size verilen e-mail şifresini o kısma giriyorsunuz. Ayrıyetten SMTP parolası kısmına da verilen şifreyi tekrardan o kısma giriyorsunuz. Oturum aç dediğimiz zaman e-mailimizin tüm kurulumları gerçekleşti. Bu sayfayı aşağı indiriyoruz. Ve şu anda en alt kısımda TB pembe gözüken kısımda mailimiz kuruldu. Şimdi bir deneme e-postası atalım. Bizim kurumsal mailimize bir deneme e-postası gönderelim. Deneme gönderi dedik. Açıklamasını deneme yazdık ve gönder dediğimiz zaman mailimiz direkt gitti. İşlemlerimiz bu kadardı. Gelen maili kontrol edelim. Gelen maili bir de cevapladık başka mail tarafından. Yani support'tan cevapladık ve deneme e-posta cevabını atıyorum diye bir mail metni yazdım. O mail metni de buraya geldi. İşlemlerimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.